Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Ben YouTube'da böyle Toca Boca ile ilgili videolar çekmek istiyorum. Ve siz de isterseniz ben bu videoları devam ettirmek istiyorum. 8. bölüme kadar devam ettirebilirim ama siz isterseniz size soracağım. Tabii ki de 9, 10, 11 diye devam ettirebilirim beğenirseniz. O yüzden çok heyecanlıyım. Tabii Shorts'ta da paylaşacağım. İster misiniz diye. Ona göre çekeceğim. İstemezseniz çekmeyeceğim. Bu benim için bir sıkıntı değil. Ama çekmek çok istiyorum gerçekten. Şu anlık çekiyorum ama ev turu vlog çekiyorum. Birinci bölüm, ikinci bölüm çekeceğim tabii ki de. Ama dediğim gibi videoyu, ay dediğim gibi diyorum. Videoyu baştan sona yaparsam yani bunlar nasıl tanıştı, nasıl birleşti, nasıl çocuklar oldu, ne zaman ne oldu onu anlatmam biraz uzun sürebilir. Oraların videosunu çekmeyeceğim. Sadece anlatacağım. Sadece anlatacağım dediğim gibi. Çünkü çok uzun sürer. Yani evdi, şeydi, bakın saç rengiydi, çocuktu falan filan çok uzun sürer. O yüzden biz şu andan başlayacağız. Şimdi ev turu vlog çekeceğim sadece. Bu kızımıza devam ettiriyorum. Baştan gibi. Baştan sanki videoyu ilk baştan girmişim gibi. Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Naz'ın dediği gibi olursa ben de çok mutlu olurum gerçekten. Şimdi size evimi tanıtacağım. Biliyorsunuz gibi ev tanıtma vlog. Hemen evimin dışından başlıyoruz. Burası evimin dışı. Kapıyı hemen kapatayım. Evimin dışında böyle küçük bir alan var. Bu kızım benim Doğa. En küçük kızım 1 yaşında. Değil mi Doğacığım? Evet anneciğim. Evimin dışını böyle yaptım. Bu da Mehmet abim. Mehmet abimi çok seviyorum gerçekten. Bizim evin güvenliği. Hem çocuklarla da ilgileniyor. Bisiklet sürmeye falan götürüyor Mehmet abi. O konuda şanslıyım. Evin dışında kamera var. Kameradan her şeyi görebiliyoruz zaten. Hemen içeri girelim. Şimdi burada böyle küçük minyatür çiçek falan var. Burayı çok beğenerek yaptım. Işık ve lambalandırma ve gördüğünüz gibi şu alet var. İsmini şu an bir unuttum. Pek hatırlamıyorum. Yine kameramız var. Burada bizim dışarı çıkarken aniden dışarı çıkarken böyle giyeceğimiz üstlerimiz var. Ve Arda'nın iş çantası var. İş çantaları var hatta. Şurada küçük bir bavulumuz var. Dediğim gibi acilen çıkmak zorunda kalırız diye.
Burada da küçük yine bir oturma yerimiz var. Burayı çok beğenerek yaptım yine. Şöyle daha net göstereyim. Burada kıyafetler var. Bu kıyafetleri yukarı çıkaracağım tabii ki de. Anahtarımız var. Ay düşme. Burası böyle. Hemen onun yanında şöyle bir oturma yeri var. Burada asansörüm var. Yanında çok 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 sevdiğim şöyle küçük bir köpüşüm var. Köpüşüme bayılırım. Köpeğimi çok severim. Hayvanlara bayılırım zaten. Hayvanları çok seviyorum. Burası benim oturma odam. Amerikan mutfaklı. Şurayı kapatayım. Misafir gelince açıyorum. Ya da ben yatarken açıyorum. Bazen biz yatıyoruz buraya. Şurada yukarıda bir vantilatörüm var. Buradaki her şeyi yine ben tasarladım. Ben kafamda oluşturdum. Ben aldım hepsini. Yani seçerek gösterdiğim gibi. Burada çocuğun tableti var. CD'ler, çocuk oyuncağı, küçük, ay kamera düşüyor. Küçük süpürgeler var. Şöyle hemen göstereyim tek tek. Pek net göstermiyor olabilir. Şimdi bütün ev halkı burada olduğu için tanıtıyorum hemen. Küçük kızımı göstermiştim. Doracığım, kızım gelir misin yanıma? Geliyorum anne. Bu Dora. Yine kamera kaymış. Bu Dora kızım 3 yaşında, en büyükleri. Gidebilirsin Doracığım. Gidiyorum anneciğim. Oğlum Bora gelir misin? Geliyorum anne. Bu Bora. Oğlum 2 yaşında ortancı. Gidebilirsin Doracığım. Ay Boracığım. Hemen hep karıştırıyorum. Tamam mı? Canım, hayatım, hayatımın anlamı olan, her şeyimde destek olan Arda. Canım. Onu çok seviyorum. Onun yeri bende çok ayrı. Senin de yerin çok ayrı hayatım benim yanım, bende. Canım ya, çok seviyorum seni. Neyse. Hemen böyle gidelim. Burası Amerikan mutfağım. Amerikan mutfağım böyle. Amerikan mutfağımı çok beğeniyorum. Çok sandalye ve mama sandalyesi var biliyorum. Çünkü ev halkı biraz büyük. Burası böyle. Beğenerek kullanıyorum yine. Daha doğrusu azıcık kullanıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi Leyla Hanım. Yani Leyla çalışanımız. Leyla'cığım kendini tanıtır mısın? Hemen tanıtayım hanım. Ben Leyla. 31'ime gireceğim inşallah 5 gün sonra. 30 yaşındayım şimdilik. Ha bu arada Leyla'cığım sözünü kesiyorum ama tabii arkadaşlar isterse doğum günü partisi de çekeriz birinci bölümde.
İnşallah isterler çünkü çok heyecanlıyım. İnşallah olur. Arkadaşlara bağlı Leyla'cığım. İnşallah dediğin gibi olur. Ben de çok mutlu olurum. Şimdi hemen devam edelim. Burası Leyla Hanım'ın çok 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 sevdiği ve çok kullandığı bir yer. Kesinlikle çok çok kullanıyor gerçekten. Çamaşır odası. Şu bölümde çamaşırla alakalı şeyler var. Şurada süpürgemiz var. Ütü masası da sipariş ettim. Daha gelmedi. Ütü masası olarak kullanıyorum şimdilik. Burada çamaşır makinemiz ve kurutucu makinemiz var. Burası böyle. Şurada yine oturma bir yerimiz var. Burası banyo. Benim en sık kullandığım yer. Şimdi nedenini hemen açıklayacağım. Çünkü burada genellikle çok sık kullandığım bakım ürünlerim var. Şurası benim banyom. Jacuzzi gibi bir şey işte. Çok severim. Burada bu tahta şey marangoza kendim yaptırdım. Tasarlattırdım. Şu şeyde gördüğünüz gibi bornozlarımız, köpüklerimiz, benim şeyim var. Baloncuk çıkaran o ne işte köpük bir şeyi var. <laughs> Her şeyin ismini karıştırıyorum ya. Saç bakım masaj aletim var. Böyle. Hemen şu bölümü gösteriyorum. Burada tuvaletim var. Çok anlamsız bir yer olabilir. Yerde olabilir. Bir dakika, geliyorum hemen. Çok anlamsız bir yerde olabilir ama yapacak bir şey yok yani. Yer yok. Burada kremlerim, peelinglerim, parfümüm, jellerim, güneş kremim, saç kurutma makinem, tuvalet kağıdı vesaire vesaire şeyler var. Ay ıslanacağım şimdi. <laughs> Şu küçük dolapta benim soğukta durmasını istediğim ürünlerim var. Burası gördüğünüz gibi böyle yıkama, el yıkama yeri. Burası böyle. Şimdi üst kata çıkalım. Diyeceğim ama üst katı da part 2'de yapalım. Değil mi? Hem ben shorts'umu da paylaşadırayım. O zaman isterseniz part 2'de geliyor yakında. Çok yakında hatta. O zaman sizi öpüyorum. İsterseniz de çekiyorum. Doğacığım. Ay Doracığım. İstiyor musun sendencim? Evet anne, ben de çok istiyorum. İnşallah abone arkadaşlar da ister. İnşallah canım benim. O zaman part 2'de görüşürüz. Ben de shorts'umuzu paylaşayım. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum.